Merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game oynuyoruz. Şeker oyunu da var. Şeker oyunu için çok heyecanlıyım ben. Ve yanımda Strawberry Milk var.
Selamlar.
Strawberry Milk. Seni içebilir miyim?
Hayır.
Tamam. Bir dakika etrafta dolaşacağım ben.
Ben bir dakika boyunca orada bekleyeceğim.
Tamam. Ben de parkur yapacağım tepelerde.
Tamam.
Göklerde kartal gibiydim.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda olmayın dedim yanlışlıkla.
Olmayın mı? <laughs>
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda da Deniz'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet, Merhaba ablamın kanalına abone olmuyoruz. <laughs> Şimdi ve bu Pikachu bana küstü.
Mükemmel bir Türkçe'ye sahibimdir kendim ben. Sesim geliyor mu acaba? Ben onu merak ediyorum.
Geliyordur herhalde. Dibine gelirsem gelirsem.
Gel gel şuraya otur.
Tekli miydi bu? Aç mı kalayım ben?
Evet. Çıkarsın. Geç.
Aa, bunlar siyah olmuş.
Neyle?
Bunlar. Ne kadar kaldı? O ışıklar yanmadan gelmiyorum. Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar biz bunun dizisini yani bölüm şeyini izlemedik ama Instagram'da, TikTok'ta gördüğümüz şekilde biraz biliyoruz.
Şeker oyunu var, en sevdiğim. İkinci oyun olarak gelecekti galiba.
Bilmiyorum onu ben. Neyse başlayacak.
Çoğunlukla şey geliyor ama. O var yani.
Hoparlörü kapatma, tamam mı? Sesin net gelmez. 1 0.
Hoparlörü kapatmıyorum zaten. Oyunun seslerini kısacaktım.
Evet. Oyun sesini... Aa, o zaman sesimiz gelmemiş olabilir. Ben açayım.
Hayır.
Sen kapalı olsun.
Hayır, ikimizin de iki şeyin de sesi geliyor. Metin sesleri ve mikrofon kendisi.
Ha.
Birçok oyunun ilki. Neredesin Pikachu? Şimdi gelemem ben. Abla ilerle.
Dur, ilerleyemem.
Aa, beni itiyor. Hızlı başladı.
Biraz kasıyor.
En çok oynadığım oyun geldi. Süremiz var üstte gördüğünüz üzere.
Süre mi vardı? Benim haberim yok.
Evet, üstte gösteriyor yani. Ne bekliyordun onu? Onu ne bekliyordun? Peki söylesene.
Dur ya.
Yok, diğer türlü daha iyi.
Ben bayağı gerideyim.
Onu göremiyorum. Neyse gösteririm ben size. Çok... Tamam ben geliyorum geri Pikachu. Çizgiyi geçtim, artık gelebiliyorum. İteyim mi seni?
Hayır.
Tamam. Aa, beni itiyorlar.
Merhaba.
Selam Pikachu.
Aleykümselam.
Benim durmama gerek yok. Kırmızı ışıkta. Hadi çabuk. İyi geldim bu arada. Elenmeden. Ben senden daha hızlıyım. Ya beni itmeyin. Ya. Ben de onu ittim valla. Hayır, seni itecekler. Ha, artık özgürce dolaşabilirsin. Son anda yetiştin.
Kasıyor biraz oyunu.
Artık iteceğim seni. Ya.
Ya itme. Uf, kasıyor bayağı.
Şeker oyunu gelecek. Ben her seferinde kaybediyorum.
Ya niye bu kadar itmeyi seviyorlar insanları?
Çünkü kazanmak için.
Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü.
Ya da oyundan çıkmış da olabilirler. <laughs> Ya hala şeker.
Yani.
Ana şeker peteği.
Ay, bunu ne yapacağız?
Şekerin şekline göre yapman lazım. Yoksa şeker kırılır ve ölürsün.
Şekerin şekli.
Şeker gelecek. Kurabiye diyor ama şeker o.
Kurabiye kırılırsa elenirsin.
Evet. Yani ölürsün. Aha, yuvarlak geldi bana.
Yuvarlak.
Yes! En hızlı ben yaptım. Benimki bitti. Yes. Seni iteceğim. Gel seni iteyim. Hayır, ben parkta oynayacağım. Parkta oynayacağım ben, şimdi oyna.
Ah, yaptım.
Tamam, ben parkta oynayacağım.
Şimdi yapacak bir şey yok mu?
Yok. Ben yuvarlağıma girmeyi planlıyorum. O yüzden burada bekleyeceğim. Bu arada sana zopa verilecek birazdan.
Niye? Ha, tamam.
Kendini koruman için. Ne yaptım tabii ki, bir şeyin üstüne çıktım. Ne bekliyordun?
Şu kurabiyeleri görelim.
Kurabiyem yok. Bize kurabiye verme.
Şimdi ne yapacağız?
Kurabiyeyi yok etti. İşte.
Tebrikler dedi. Dinlenme zamanı.
İkinci kata mı çıkalım?
İstediğin kata çık.
Sen dedin ikinci kata çıkalım diye. Öncekinde.
İkinci kat güvenli oluyor diye biliyorum yani.
Tamam.
Söylemeyi unuttu bir şeyi. Onu da söylesin ondan sonra.
Sopa nerede?
Sopa geliyor. Bekle, bu bakta kaldı. Ha, söylemeyi unuttum. Korunmak için beyzbol sopası alacaksınız. Geldi. En güçlü olan gece hayatta kalsın.
Peki biz bunu nasıl yapacağız? Yani birini bir böyle pat pat böyle tuşa mı bas?
Gece oldu.
İkide bir basacak mıyız etrafa böyle böyle?
Evet, basacaksın. Önümü göremiyorum. Bir ışıklar yansın ha. Işıklar yandı, saklanabilirim. Tamam, ikinci kata çıktım ben. Işıklar sön. Oh.
Esma, Aydeniz, ben bir şey olmuyor basınca.
Uzaktan tabii olmaz. Birilerinin yanına gelmen lazım.
Niye? Birilerine niye vuruyoruz?
İşte yoksa bu beyzbol sopası sallanmıyor normalde çünkü. Benim yanıma gelme, vururum seni.
Üst katlara doğru çıkacağım.
İterim seni bak.
Ah.
Push butonu açık.
Aa, bana vuruyor.
Kaç!
Kaçtım.
Kaçabildiğin kadar uzağa. Öleceksin. Kaç. Çok uzağa. Abla öldün mü?
Neredeyim ben?
Ne?
Çok karanlık etraf.
Hiç kimse birbirini göremediği için şanslısın.
Yatakların arkalarındayım ben.
Birisi seni takip ediyor.
Vurdu.
Kaç. Oh.
Ya öldüm ben. Arkadaşlar öldüm. <laughs>
Ablamız elendi.
İzleyeceğim.
Tamam, izle beni.
Kendimi mi Aa, çok kötü gözüküyorum.
Evet, yüzün öyle gözükür ölünce.
Seni bulayım. Aa, buldum.
Ben gece hayatta kaldım. Acaba sıradaki oyun ne? Okona mı geliyor yoksa? <laughs> Okona hiç gelmedi ama olsun.
Şu an
Tamam. Okona koji piyastanika.
sen şimdi hiç ölmedin mi?
Evet, ölmedim.
Şimdi ne yapacaksın? Oyun bitti mi?
Yeni oyun başlıyor şimdi.
Heh.
Halat çekmece ya.
O sıkıcı.
Çekelim bakalım.
Bu arada biraz sıkıcı geçiyor video.
Evet, biliyorum. Ve oyun çok... Aa, hızlı tıklamam lazım yoksa öleceğiz.
Ben niye bir şey göremiyorum peki?
Aa, bilmiyorum. Yeniden beni bulmaya çalış.
Tala'nın takımında değilim ben. Hayır, öldüm. Arkadaşlar öldüm 3. oyunda. En azından şeker oyununu bitirmeye başardım. Aynı oyunla denk geliyoruz inşallah. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten sizi çok seviyorum.
Ben
Hoşçakalın.